Merhaba arkadaşlar. Ben Enes Çelebi, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Arkadaşlar yine bu aralar videoyu hiç yüklemedik YouTube kanalına. İzleyin videoyu sonuna kadar. Bugünkü ürünümüz de yine bir ürün bulduk. Çok güzel bir ürün. G20 diye bir model geçiyor. G20. Ama gerçekten çok güzel bir bluetooth'lu kulaklık yapmışlar. İzleyin arkadaşlar videoyu sonuna kadar. Arkadaşlar ürünün rengi sarı. Şöyle bir poşette çıkıyor. Şöyle içinde bir kağıt çıkıyor. Şarj kablosu, Type-C girişi. Arkadaşlar üründe şöyle bir ürün. Ürün şöyle ışıklı arkadaşlar. Ama gerçekten güzel bir ürün yapmışlar. Arkadaşlar bir ürünü deneyelim, sesine bir bakalım. Ürünün burası dokunmatik kulaklıkta. Bir de kulak içi lastik değil bu, normal. Bir de şarj süresi 8 saat gidiyormuş. 8 saatten sonra bir daha şarj yapabilirsin kutusundan. Arkadaşlar gerçekten ürünün sesi çok güzel bir ürün. Gerçekten ürünün sesi dışarıya bile geliyor. Gerçekten güzel bir ürün. Burası dokunmatik arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar buraya taktığınızda bağlantıyı kesiyor telefonla Bluetooth'u. Gerçekten çok güzel bir ürün gözüküyor.
Gerçekten Çinliler yapıyor. Arkadaşlar, ürünün 3 rengi var. Beyaz, sarı, siyah. Şöyle bir ürün. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Bir de abone olmayı unutmayın kanalıma. Öbür videolarda görüşmek üzere. Ben ENES ÇELEBİ.